Herkese merhaba. Nisan ayının ikinci örnek sorularını çözüyorum. Birinci sorumuz. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi sonucunda dünya üzerindeki herhangi bir noktaya güneş ışınlarının geliş açısı yıl içinde değişiklik göstermektedir. Işınların düşme açısı azaldıkça yüzeye bıraktığı ısı enerjisi de azalmaktadır. Bu iki durum aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşanmasına neden olmaktadır. Görselde dünya üzerindeki K L M noktaları ve bu noktalara gelen güneş ışınları verilmiştir. Verilen bilgilerden yola çıkılarak çıkarımlarından hangilerine ulaşılır? K L M noktalarına bakalım. İşaretlenmiş dünya üzerinde. K noktası kuzey yarımkürede, L noktası da kuzey yarımkürede, M noktası güney yarımkürede. Şimdi güneşin dünya üzerindeki bu noktalara geliş açılarına bakarsak, bakın hangi noktaya dik geliyor? L noktasına. Kuzey yarımkürede e, güneş ışınlarının dik geldiği enlem neydi? Yengeç dönencesi. Demek ki L noktası yengeç dönencesi. O zaman demek ki kuzey yarımkürede şu anda yaz mevsimi yaşanıyor. Güney yarımkürede ise kış mevsimi yaşanıyor. K noktasında yaz mevsimi yaşanmaktadır. Doğru. Belirtilen noktalar arasında güneş ışınlarını en dar açıyla alan M noktasıdır. Bakın bunu şu şekilde size anlatmaya çalışayım. Şurası K, şurası L, şurası da M noktası olsun. L'ye gelen ışınlar tam dik açıyla geliyorlardı. Güneş ışığının L'ye gelme açısı bu. K'ya dike yakın ama tam dik olmayan, bakın şurası normal doğrumuz. Dike yakın ama tam dik olmayan bir açıyla geliyor. Şuradaki açı. M noktasına ise kış mevsimi olduğu için daha eğik açıyla geliyor. Yani şöyle bir açıyla geliyor ışınlar. Bakın burada en dar açıyla gelen hangi nokta? M noktası. O zaman ikinci öncülümüz de doğru. Belirtilen noktalara konulan özdeş cisimlerden L noktasındakinin daha çok ısınması beklenir. Burada da üstteki metinde de bununla ilgili bir açıklama vardı. Siz de zaten eminim biliyorsunuz. Eğer güneş ışığı bir noktaya dik ya da dike yakın gelirse o noktada daha fazla ısı enerjisi bırakır ve o noktada bırakılan bir cisim daha fazla ısınır. En dik geldiği nokta bunlardan zaten L olduğu için bu da doğru. Cevabımız bir, iki ve üç.
İkinci sorumuz. Efe havanın yağışlı olmadığı ve sıcaklığın yüksek olduğu bir hafta Avustralya'nın Sydney şehrine gezi düzenlemek istemektedir. Bu amaçla Sydney'in iklim ve hava durumuna ait grafiklerini incelemeye başlar. Ancak iklim grafiğinde Sydney Haziran ayında yağışsız görünürken hava durumu grafiğinde bu ayın ilk haftası yağışlı görünmektedir. Buna göre Efe'nin gezi tarihini ayarlamak için dikkate alması gereken veriler aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi iklim grafiğinde Haziran ayının yağışsız göründüğünü fark etmiş fakat hava durumu grafiğine baktığında bu ayın ilk haftası yağışlı görünüyormuş. Bir bölgenin iklim grafiğinde Haziran ayında yağış görünmez demek Haziran ayında asla yağmur yağmaz demek değildir. Genellikle yağışın az olduğu ya da belki hiç olmadığı bir mevsim demektir. Ama hava durumu grafiğinde günlük, haftalık, on ya da yirmi günlük veriler e, yayınlandığı için daha net bir şekilde hava durumuyla ilgili bize bilgi verir. Geniş bir bölgedeki atmosfer olaylarının ortalamasını gösterdiği için iklim verilerini dikkate almalıdır. Hayır. Günlük değişken hava olaylarını gösterdiği için hava ve durumu verilerini dikkate almalıdır. Evet. Uzun yıllar devam eden atmosfer olaylarının ortalamasını gösterdiği için iklim verilerini dikkate almalıdır. Hayır. Atmosferde meydana gelen değişimler tahmini olduğu için hava durumu verilerini dikkate almalıdır. Hayır. Yapması gereken şey günlük değişebileceğini düşünerek çok geniş zaman aralıklarını incelemeyen, daha dar bölümleri inceleyen e, hava durumu verilerini dikkate alacak. Üçüncü sorumuz. Kakım su kenarlarında, tarlalarda ve kırlarda yaşayan uzun vücutlu, kısa bacaklı, kısa kuyruklu, nesli tükenme tehlikesi altında olan bir gelincik türüdür. Kakımlar kış aylarında tümüyle beyaz renkliyken, bakın kış ayında böyle oluyormuş. Yaz aylarında kürklerinin üst tarafı kahverengi, alt tarafı beyazdır. Ancak kakımlar yaşadıkları coğrafyanın tümünde mevsimle birlikte renk değiştirmez. Sıcak bölgelerde hiç beyazlaşmadan yaz kürküyle kalırken daha soğuk olan bölgelerde beyaz renkli kış kürkleri ile görülürler.
Buna göre çevre koşullarının kakımların kürk renginde oluşturduğu değişimle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Çocuklar, burada gördüğümüz şey e, mevsime göre, daha doğrusu ışık miktarına göre, ısı miktarına göre kürk renginde meydana gelen bir değişme. Kakımlarda oluşan değişim yavrularına aynen aktarılır. Bakın, oluşan değişim yavrularına aynen aktarılır diyor. Hayır. Kakımların D N A diziliminde değişiklik meydana gelmiştir. D N A diziliminde değişiklik demek mutasyon demektir. Oysa ki bu olay bir modifikasyondur. Bu da yanlış. Çevre koşulları kakımın görünüşünde kalıcı değişiklik oluşturmuştur. Hayır. Kakımların bazı genlerinin işleyişinde değişiklikler meydana gelmiştir. Genlerin işleyişindeki değişiklikler deyince biz ne anlıyoruz? Modifikasyon. Aradığımız cevap da bu. Dördüncü sorumuz. Genetik veri tabanı ile ilgili bir metin var. Hemen okuyalım. iki bin on sekiz yılında suç oluşturan bazı olayların incelenmesinde D N A analizine dayalı genetik soy kütüğü yöntemine başvurulmuştur. Bu yöntemi kullanan araştırmacılar, olay yerinde şüpheliye ait olduğu düşünülen D N A örneklerinin analiz sonuçlarını genetik eşleşme yapabilen bir bilgisayar programına yükleyerek arama yapmışlardır. Böylece şüpheliyle D N A benzerliği gösteren genetik veri tabanındaki insanları belirlemişlerdir. Bu insanlarla görüşerek şüpheliyle aynı soydan bireylere ulaşmış ve şüpheliyi bulabilmişlerdir. Bu, bu yöntem ve bir ile birçok olay çözüme kavuşturulmuştur. Şimdi burada anlatılan şey şu. D N A örneğinin akrabalar arasında, genetik akrabalar arasında ortak noktalarının çok fazla olmasına dayanarak daha önceden bu veri tabanına kayıtlı olan kişiler üzerinde tarama yaptırarak bu D N A örneğine benzeyen, e, örnekleri bulmuşlar. O kişilere ulaşarak da suçlu bireye ulaşmaya çalışmışlar. Buna göre tüm insanlarda aynı sayıda kromozom olmasına rağmen genetik soy kütüğü yöntemiyle şüpheli kişiye ulaşılabilmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Şüphelinin D N A'sında bulunan toplam fosfat ve şeker sayısının aynı soydaki bireylerle benzer olması. Evet, bu önemli aslında ama tek başına hiç belirleyici bir faktör değil. Biz hep ne deriz? Farklı canlıların farklı özellikler göstermesinin sebebi D N A'daki nükleotit sayısı ve diziliminin farklı olmasıdır. Şüphelideki bazı nükleotitlerin sırası ve sayısının aynı soydaki bireylerle büyük oranda benzemesi. Şüphelinin D N A'sında bulunan organik baz çeşidinin aynı soydaki bireylerle benzer olması. Organik baz çeşidi tüm canlılarda aynı. Dört çeşit organik baz var D N A'da. Neydi bunlar? Adenin, guanin, sitozin ve timin. Tüm canlılarda zaten aynısı var. O zaman bu hiç belirleyici bir faktör değil. Şüphelideki nükleotit sayısının aynı soydaki bireylerle benzer olması. Tek başına bu da yeterli değil. Ne arıyoruz? Tekrar edelim. Nükleotit sayısı ve diziliminin benzer olmasını arıyoruz. Cevabımız Bursa. Beşinci sorumuz. Bir grup bilim insanı bin dokuz yüz seksen bir iki bin sekiz yılları arasında bir bölgede yapılan çalışmada kahverengi ve gri renkteki tüm alaca baykuşları yakalamış ve takip edilebilmeleri için etiketlemişlerdir. Baykuşlar çeşitli yıllarda tekrar yakalanarak sayıları tespit edilmiştir. Baykuşların sayıldığı yıllar içerisinde kar yağışı ve yere düşen karın kalınlığı değişim göstermiştir. Bu yıllar içerisinde kahverengi ve gri alaca baykuş sayılarındaki değişim aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bakalım grafiğimize. Mavi ile gösterilen kahverengi baykuşların sayısıymış. Kırmızı ile gösterilen de gri baykuşların sayısıymış. İkisinin sayısında da zamanla bir azalma meydana gelmiş. Yani hayatta kalma yüzdeleri azalmış. Fakat her durumda bakın grilerin daha avantajlı olduğunu görüyoruz. Grafik bize bunu anlatıyor. Grafiğe göre kahverengi ve gri alaca baykuş sayısında meydana gelen değişimle ilgili hangisi söylenemez? Üreme yeteneğine sahip alaca baykuş sayısı kar kalınlığının artması sebebiyle azalmaktadır. Bakın burada gri ya da kahverengi diye ayırt etmemiş, üreme yeteneğindeki tüm alaca baykuşlardan bahsediyor. Evet, rengi ne olursa olsun sayıda bir azalma var, o halde bu doğru. Gri alaca baykuşların hayatta kalma oranının daha fazla olmasında doğal seçilim etkili olmaktadır. Grilerin daha fazla hayatta kalmasının, kahverengilerin daha da sayıca azalmasının nedenini neye bağlamış? Kar yağışı, kar kalınlığına.
Bununla nasıl bir ilgisi olabilir? Griler e, karın içinde daha zor fark ediliyor olabilirler. Ya da grilerin e, gaga yapıları, işte pençe yapıları kar kalınlığı arttıkça avlanmaya daha uygun olabilir. Sonuçta grilerin burada kahverengilerden daha avantajlı olduğu bir durum arayacağız. Doğal seçilim etkili olmaktadır demişti. Doğru. Avcılar karlı ortamda gri alaca baykuşları kahverengi alaca baykuşlara göre daha kolay yakalamaktadır. Eğer griler daha kolay yakalanıyor olsaydı karlı ortamda burada grilerin sayısının daha fazla azaldığını gözlemlerdik. O yüzden bunu söyleyemeyiz. Kar kalınlığının artması kahverengi alaca baykuşların yiyecek bulamayıp ölmelerine sebep olmaktadır. Evet, olabilir. Bir uyum geliştiremiyorlarsa ölürler. Cevabımız Ceyhan. Altıncı sorumuz basınçla ilgili bir soru. Günlük hayatta birçok alanda iş makinelerinden faydalanılır. Büyük işlerin kolaylıkla yapılması ya da ağır yüklerin kolaylıkla taşınması için iş makineleri kullanılır. Görselde olduğu gibi genellikle bu iş makinelerinde tekerlek yerine geniş tabanlı paletler kullanılır. İş makinelerinde tekerlek yerine palet kullanılması gerekçelerinden hangileri ile açıklanabilir? Yere yaptığı basıncı azaltması. Şimdi tekerlek yerine palet eklemek bu aracın ağırlığını ciddi oranda değiştirmez. Fakat paletlerin geniş yüzey alanına sahip olmaları bu aracın yere yaptığı basıncı ne yapacaktır? Azaltacaktır. Peki iş makineleri genellikle kum, yumuşak toprak, çamur gibi ortamlarda çalıştıklarına göre bunların yere yaptıkları basıncın azalması önemli mi? Elbette önemli. O zaman yere yaptığı basıncı azaltması bunun bu şekilde kullanılmasına bir gerekçe olarak gösterilebilir. Ağırlığını azaltması, aksine ağırlığında belki de tekerleğe oranla bir miktar artışa bile sebep oluyor olabilir. Çünkü metal paletler bunlar. O yüzden ağırlığını azaltması gibi bir şey söz konusu olamaz. Yükü daha kolay kaldırması.
Bu iş makinelerinin yükü kolay ya da zor kaldırması tamamen şu kepçelerinin çalışma prensibiyle ilgili. Burada hatta hatırlayalım, hidrolik bir sistem vardı. Yani şuradaki borunun içindeki sıvı çok daha az kuvvetle kaldırılmasına yarıyordu yüklerin. Ama bunun paletlerle bir bağlantısı var mı? Hayır, yok. Hangileri ile açıklanabilir? Yalnızca bir ile açıklanabilir. Güzel bir gaz basıncı sorusu. Atmosferi oluşturan gazların ağırlığı nedeniyle temas ettikleri her noktaya uyguladığı basınca açık hava basıncı denir. Diğer adıyla atmosfer basıncı da diyorduk. Bir öğrenci basınç konusu ile ilgili olarak aşağıdaki görselleri ve açıklamaları verilen etkinliği deniz seviyesinde yapıyor. Yapılan bu etkinliğe göre çıkarımlarından hangisi yanlıştır? Ne yapmış bakalım? Bir beherde renklendirilmiş su içinde mum yakmış. Mumun üstüne deney tüpünü kapatmış, hiç hava girmeyecek şekilde. Bir süre sonra mumun söndüğünü ve buradaki sıvı seviyesinin yukarıya doğru yükseldiğini gözlemlemiş. Çocuklar, ilk aşamada şu iki bölümde, iki kolda sıvı seviyesini dengede tutan şey nedir? Buradan sıvıyı içeriye doğru iten dış basınç ya da açık hava basıncı vardır. İçerideki havanın ya da karışımın, hava karışımının, gaz karışımının yaptığı basınç da şu bölümdeki sıvıyı dışarıya doğru iter. Buradaki gaz basıncı. Ve bu haliyle bunlar bu şekilde dengede kalırlar. Buradan içeriye doğru bir sıvı yükselmesi olduğuna göre demek ki iç bölümde basınç azalmış, daha büyük olan dış basınç nedeniyle sıvı yukarıya doğru yükselmiş. O zaman mum yanarken buradaki basınç azalıyor. Nedeni nedir? Çünkü yanma olayının olabilmesi için bu ortamdaki oksijenin kullanılması lazım. Oksijen kullanıldıkça yanma olayı gerçekleşir. Bir süre sonra oksijen bittiğinde mum da söner. İçerideki gaz kütlesinin miktarı basıncına, basıncını da etkileyerek azaldığı için buradan yukarıya doğru sıvı çıkışı olur. Mumun sönmesi deney tüpü içindeki basıncın arttığını gösterir. Mumun sönmesi buradaki oksijenin bittiğini gösterir. Bu yanlış.
Deney tüpünün içindeki suyun seviyesinin yükselmesi gazların da basınca neden olduğunu gösterir. Suyun seviyesinin yükselmesi bize şunu söyler. Bu içeride başlangıçta demek ki mevcut gaz bir basınç yapıyordu. Su yukarı doğru gidemiyordu. Şimdi basınç azalınca su hareket etti. Evet. Bu deney deniz seviyesinden yukarıda yapılsaydı tüpte yükselen su seviyesi daha az olurdu. Ne biliyoruz bununla ilgili? Deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça dış basınç ne yapacaktı? Azalacaktı. O zaman şuradan aşağı doğru iten kuvvet küçülürdü demek bu. Küçülürse daha az sıvının yükseleceğini söyleyebiliriz. Bu da doğru. Su yerine daha yoğun bir sıvı kullanılsaydı mum söndüğünde deney tüpündeki sıvı seviyesi daha az olurdu. Burada Torricelli deneyini düşünün. Aynı şey bu aslında. Burada hava basıncını dengeleyen bu içindeki gazın basıncı ve şuradaki seviyesi artan sıvının basıncıdır. Bu sıvının yoğunluğu eğer artarsa aynı basıncı yapabilmek için yüksekliği azalacaktır. Dolayısıyla sıvı seviyesi daha az olurdu. Doğru cevap. Cevabımız Adana. Sekizinci sorumuz. üç özdeş maden suyu şişesi birinci durumdaki gibi yerleştiriliyor. Yerde bir tahta bir şey var. Üzerine düzgün bir şekilde konulmuş. İçlerinde de aynı seviyede maden suyu var. Daha sonra şişeler ikinci durumdaki gibi konumlandırılıyor. Yani iç şişelerin hepsi ters çevrilmiş. Bir A noktası belirlenmiş bakın. A noktası şurası, burada da şurası. Buna göre ikinci duruma getirilen şişelerin zemine uyguladıkları basınç ile A noktasındaki sıvı basıncının değişimi hangisinde doğru verilmiştir? Zemine uyguladıkları basıncı yorumlarken bunu ne olarak düşüneceğiz çocuklar? Katı basıncı olarak düşüneceğiz. Katı bir cismin bir zemine yaptığı basınç. Şişelerin ters çevrilmesi ağırlıklarını değiştirir mi? Hayır. Neyini değiştirir sadece? Yüzey alanlarını. Birinci durumda daha geniş bir yüzey alanı üzerinde duruyorken ikinci durumda daha küçük bir yüzey alanı üzerinde duruyorlar. Bu da ne demek? İkinci duruma geldiklerinde basınçları artar demek. O zaman zemine uygulanan katı basıncı artar.
A noktasındaki sıvı basıncına bakacak olursak, bir noktadaki sıvının yapmış olduğu basınç o noktanın sıvının açık yüzeyine olan dik uzaklığına, yani o noktanın derinliğine bağlıdır. Birinci durumdayken derinlik burası. Şişeyi ters çevirdiğimizde şişenin daha dar olan kısmında sıvı seviyesi daha yükseleceğinden, bakın burada da belli, A noktasının üzerindeki sıvı derinliği ne yapmış arkadaşlar? Bakın artmış. Dolayısıyla o noktadaki sıvı basıncı da artacaktır. Dokuzuncu sorumuz. Mide rahatsızlıklarının giderilmesinde kullanılan ilaçların bazik özellikte olması gibi bazı rahatsızlıkların giderilmesinde asit ve bazların birbirinin etkisini azaltma özelliklerinden faydalanılmaktadır. Bir araştırmacı farklı arı türlerinin zehirlerini araştırmak için aşağıdaki deney düzeneklerini kuruyor. Eşek arısından alınan zehri, zehre fenolftalein damlatıyor ve çözeltinin pembe renkte olduğunu gözlemliyor. Üzerine fenolftalein çözeltisi damlatıldığında pembe renk veren madde hangi maddeydi çocuklar? Bazlardı. Demek ki eşek arısının zehri bazik özellikteymiş. Bal arısından alınan zehir de yine behere konuluyor. Üzerine mavi turnusol kağıdı batırılıyor ve turnusol kağıdının kırmızıya döndüğü gözlemleniyor. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çeviren hangi maddedir? Asit. O halde bal arısının zehiri demek ki asit özelliğindeymiş. Buna göre çıkarımlarından hangileri doğrudur? Bal arısı özütünün pH değeri daha büyüktür. Asitlerin pH'ı sıfır ile yedi arasındaydı. Bazların pH'ı yedi ile on dört arasındaydı. O halde bal arısı nerede? Bal arısı ikincisi. Bal arısının pH değeri daha büyüktür ifadesi yanlış. Eşek arısı ısırmalarında sirkeli su ile yaranın silinmesi acı hissini azaltır. Eşek arısının zehri baz özelliğindeydi. Eğer bazik bir ortama asit eklerseniz asitle baz tepkimeye girer ve birbirlerinin özelliklerini yok ederek tuzları oluştururlar. Dolayısıyla bu bazın verdiği acı hissini azaltacaktır. Çözeltinin ve turnusol kağıdının son renklerinin kırmızı ve tonlarında olması her iki özütün de asit olmasından kaynaklanır. Hayır, fenolftalein çözeltisiyle pembe renk veren asitler değil, bazlardır. Bu da yanlış. Hangileri doğrudur demiş, yalnız iki.
Son sorumuz. Aşağıdaki deney düzeneğinde musluk açılarak alüminyum elementinin bulunduğu kaba yavaş yavaş K çözeltisi damlatılıyor. Kısa bir süre sonra balonun şiştiği gözlemleniyor. Düzeneğimizi inceleyelim arkadaşlar. Yukarıda K çözeltisi var. Bir musluk tarafından kontrol ediliyor. Altta ağzı kapalı bir kap var. Bakın tıpa var burada. Şu ucuna da bir balon geçirilmiş. Sistemin havayla, dış ortamla bir bağlantısı yok. Tamamen kapalı bir sistem. Buna dikkat. Alüminyum metali bir parça bırakılmış. Sonra bu musluk açılıp K çözeltisi alüminyum metalinin olduğu kaba geçmeye başladığında ne oluyormuş? Balon şişiyormuş. Ne anlarız buradan? Demek ki bu K çözeltisi ile alüminyum metali bir kimyasal tepkimeye giriyormuş ve bu tepkimeleri sonucunda da bir çeşit gaz açığa çıkıyormuş. Tanıdık bu tepkime bize aslında. Metallerle hangi sıvılar tepkime vererek bir gaz açığa çıkarırlar? Demek ki K çözeltisi bir asittir. Bu balonda biriken gaz da hidrojen gazıdır. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü alüminyum gibi aktif metallerle asitler tepkimeye girerler ve hidrojen gazı çıkışına neden olurlar. Bu deneyle ilgili çıkarımlarından hangileri doğrudur? Musluk açıldıktan sonra alüminyumun bulunduğu kapta fiziksel değişim meydana gelir. Bir kimyasal tepkime gerçekleşir dedik. Kimyasal tepkime demek kimyasal değişme demektir. Bu yanlış. Balonun içindeki gaz alüminyum metalinde ya da K çözeltisi içinde bulunan bazı atomlar içerir. Kimyasal tepkimelerde atom çeşidi ve atom türü şey atom türü ve atom sayısı korunuyordu. Bu gazın bu gazı oluşturan tanecikler ya bundan ya bundan ya da ikisinin birleşmesinden oluştular. Dışarıdan bir yerden farklı bir tanecik gelmedi. O halde bu doğru. Balon şiştikten sonra deney düzeneğinin kütlesinde bir artış meydana gelir. Çocuklar, girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine her zaman eşittir. Buranın dış ortamla hiçbir temasının olmaması, yani bir gazın uçup gitmemesi, tamamen bütün olayın kapalı bir kapta cereyan etmesi bu kütlenin korunumu yasasının burada geçerli olacağını bize gösterir. Dolayısıyla toplam kütlede artma ya da azalma söz konusu olamaz. Bu da yanlış. Hangileri doğrudur demiş. Yalnız iki.